Kızlar, hadi bakalım çabuk hazırlanın. Ne oldu Barbie yine? Niye telaşlısın böyle? Ay düştüm senin yüzünden lavaboda. Kızlar bugün kuaför günümüz vardı, hatırlamıyor musunuz? Elif'in sesi geliyor. Sizin için kuaför randevusu almıştı. Aa, nasıl aklımdan çıkmış. Tamam, hemen ellerimi yüzlerimi yıkıyorum ve bir an önce çıkalım, tamam mı? Ay benim işim bitti kızlar. Ay sen ne yapıyorsun Barbie? Bugün kuaför randevumuz varmış, unuttun mu? Hayır, ben çok rahatım ve sizi bekliyorum. Biriniz yatak odasında, biriniz banyoda uyuşuklandı durdu. Evet evet, bir de ben bak görüyor musun, her tarafı telaşlandırdım ama Barbie benden önce hazırlanmış. Ay ben dinliyorum bir an önce. Kızlar, Elif nerede? Ay tekrar düştüm. Ne oldu bugün bana? Kızlar çok heyecan yaptınız. Tamam, randevu saatinize biraz daha var. Geç kalmadınız. Bugün çok güzel makyajlar yaptırmak istiyorum. Tırnaklarım çok bakımsız. Bakar mısın? Oje sürdüreceğim. Ee, bir de yüzüme çok güzel kremler sürdürmem lazım. Saç bakımı da yaptıralım. Tamam kızlar, bunlar için kuaförle zaten konuştum. Elif, Elif de arabanızı hazırlıyordu ama Elif, Elif neredesin? Ay Elif burada. Elif buradaymış. Gel bakalım. Arabalarını getir kızların bir an önce. Hadi. Kuaförün saatine var dedik ama o kadar da yok. Ben kızları telaşlandırmamak için öyle söyledim. Tamam kızlar, şimdi Elif sizi arabanıza yerleştirsin. Ay Ayşe de buradaymış. Ayşe'nin de hiç sesi çıkmıyor. Mutfakta ne yapıyordun? Karnım çok acıkmıştı. Birazcık atıştırmalık yaptım kendime. Bu kızlar çok uyuşuk. Ay doğru, haklısın ben. Hadi bakalım. Elif şimdi bir an önce onları yetiştirecek. Ay ne oldu? Ayşe, kilo mu aldın yoksa sen bir türlü arabaya sığmadın? Elif çok zorlandı seni arabaya koyarken. Hadi bakalım. Elifciğim, iki gündür seni görmüyoruz. Nere nerelerdesin? Kızlar kaytarıyor, Elif bize yardım etmiyor dedi ama ben söyledim, Elif çok yorulmuştu. Hadi gidiyor muyuz kuaföre?
Evet, gidiyoruz.
Hadi bakalım, arabamız aşağı indi. Bir an önce yolculuk başlasın. Gidiyoruz.
Evet.
Kızlar. Hadi bakalım, telaş yapsanız da geldik, yetiştik artık kuaföre. Ay Niloya ile Ayşe de buradaymış, biliyor musun? Onları görmedik Elif.
Evet, görmedim.
Evet, onlar da burada, bekleme salonu o kadar dolu ki kızlar. İsterseniz onların yanına gelebilirsiniz. Ay öpüşüp koklaşıyorlar. Ay Niloya ne oldu sana? Beklemekten kafam döndü. O yüzden ayılıp bayılıyorum. Tamam tamam, sana sıra gelir. <gasps> Elif olamaz.
Bu ne kadar güzel bir salon böyle. Rengarenk boyalar var kızlar. Çok güzel makyaj setleri gelmiş. Yaşasın. Saç kremleri var. Rujlar var. Ay ojeler var. Muhteşem farlar simli simli. Bakın makyaj seti bile var. Onun içinde neler var? Ay kuaförünüzü değiştirdiniz. İyi oldu Niloya. Çok güzel bir kuaför burası. Elif'in elinde ne var? Ay rimel bile var bakın. Kızlar bugün çok güzel makyajlar sizi bekliyor. Elif ne yapıyorsun?
Kiviklimi yediyor.
Oh, Elif sizden önce başladı bile makyaja. Hadi bakalım bir an önce makyaj yapmaya başlayalım. Daha saçlarınız var değil mi Barbie? Evet, önce ben mi gelsem ne yapsam? Ay Elif'in elinde de krem var. Yüz kremi kızlar. Saç kremi de var mı? Saçlarıma bakar mısın Elif? Çok kötü oldu. Var var, saç kremi de var. Elif şimdi teker teker makyaj malzemelerini çıkarıyor kızlar. Bakar mısınız? Kızlar görmelisiniz. Makyaj seti çok güzel. Ay devrilecekti. Elif olmasaydı makyaj setine nazar değdirdik, görüyor musunuz? Pembe var, sarı var, mavi var, mor var. Ay, çok şahane renkler var. Burada da simli. Elif istersen kendine dönder. Elif bir türlü adapte olamadı. Ay biz bunu kıracağız bugün, anlaşıldı. Siz makyaj yapmadan makyaj setinizi kıracağız kızlar. Hayır hayır, dikkatli olun lütfen. Ben burada saatlerce bekliyorum. Bakar mısın, Nil'le Ayşe de burada sıkıntıdan patladık. Tamam, şimdi Elif bütün makyaj setlerini çıkarmış. Hadi bakalım sırada kim var?
Şimdi bu. Bu.
Önce krem sürecekmiş Elif ama dur bakalım Elifciğim, kızları al. Setimizi yana koyalım. Düşmesin. Ay kızların sandalyesi de burada. Bakalım gel bakalım, seni şuraya bırakalım. İstersen Niloya, Niloya'nın yanında dursun kızlar. Elif hepsini makyaj yapamayız aynı anda. Getir bakalım. Aa, gel bakalım. Elif kreminizi açmış kızlar. O sizden daha sabırsız görünüyor bugün. Gel bakalım. Stella sen burada otur. Gel bakalım balerin kız. Sen de burada bekle. Artık Niloya ve Nil'in kaderini paylaşacaksın. Onlarla beraber beklemek zorundasınız. Çünkü burası çok karıştı. Bakın. Şimdi diğer kızların saçlarını ve makyajlarını yapalım. Elif kremle saçlarına bakım yapmaya başladı bile. Ay ben de bir türlü kendime yer bulamadım. Tamam Elif, hadi bakalım. İstersen sandalyeni al. Al bakalım. Biraz rahat otur. Elif şimdi sandalyesini de... Ay! Elif çarptı. Ay kızlar.
Duy.
Evin havuzuna çarptı Elif. Gel bakalım Elifciğim, sen otur. Hadi bakalım.
Sen de otur gel.
Ay Elif annesini de düşünüyor. Sen de gel otur diyor. Gel. Aa, ne oldu Barbie?
Ay başım döndü herhalde. Çok telaşlı burası. Kızlar da ayılıp bayılıyor ya herhalde. Psikolojikmen bana da bir şey oldu. Tamam tamam, hiçbir şey yok. Sakin sakin bugün doğum günü makyajları yapacağız. Işıltılı ve simli makyajlar yapacağız. Sürpriz parti makyajları yapacağız. Saçlarınıza bakımlar, tırnaklarınıza ojeler, yanaklarınıza da boyalar süreceğiz. Ay çok mutlu oldum. Elif seni çok seviyorum. İyi ki de geldik. Ah! Hah, öptüğünüze göre birbirinizi. Tamam, şimdi Elif başlamış bile. Ay Elif bir kendine bir de Barbie'lere makyaj yapıyor kızlar. Ay. Ay neler var burada. Çok şahane şeyler var. Ay burada da bakın rengarenk. Aa, simli olanlar bitmiş. Elif delice makyaj yapmış. Aa, Elif yüzüne sürmüş bile. <laughs> Yine mi düştü Barbie? Olamaz. Biz bugün seni kaldırmaktan Barbie makyaj falan yapamayacağız. Ay kusura bakmayın. Sizi de yoruyorum ama yapacağım bir şey yok. Herhalde Stella <laughs> çok yer kaplamış. Tamam. Ne yapalım önce?
Anne, anne makyaj yapar.
Elif kızların saçlarını boyamaya başladı bile. Hadi bakalım nasıl boyuyor? Ay kahverengi olmuş kızlar saçlarınız. Pembeydi. Şimdi kahverengi olacak. Hmm, gel bakalım. Sana ne yapalım?
Anne kayak yok, kayak yok, kayak.
Hmm. Ben saçlarıma krem sürmek istiyorum. Ay tarak. Tarak burada. Elif o kadar şaşırdı ki tarağı göremedi. Hatta gel bakalım. Sana saç da takalım mı?
Bunu
Hayır ben saç takılmasını istemiyorum. Ama bak burada çok güzel bir saç var. Hayır ben saçlarımdan çok memnunum. Sadece saçlarıma krem sürülsün ve oje sürülsün tırnaklarıma. Sonra da yanaklarımla ve saçlarıma bakımlarım devam etsin. Hı hı, bakın hangi rengi istiyorsun? Ay ben şu sarı rengi çok beğendim. Tamam hemen ondan sürelim sana, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Ay, Elif de Barbie'nin saçlarını yolacak kız. Senin saçların ne oldu böyle Barbie? Ay geçen gün denize, <laughs> denize gitmiştim herhalde. Saçlarım orada çok bakımsız kaldı. Elif şimdi Barbie'nin saçlarına kremini sürdü. Birazcık beklemesi gerekiyor. Şimdi Nilo'yu aldı. Onun ay Nilo'ya herhalde ruj sürecek. Oje de sürebilir bilmiyorum. Elif'in de kafası karışık. Niloya yattı uzandı ama tamam şimdi Elif ruju çıkarsın. Gel bakalım Barbie. Biz de senin makyajına kaldığımız yerden devam edelim. Birazcık da allık sürelim. Elif de arkada Niloya bakımlarını yapsın bakalım.
Evet. Ay çok güzel oldu Elif. Bakar mısın Barbie? Niloya harika oldun. Elif o kadar dikkatli ki.